Hey! Sesimi duyan yok mu? Hey! Neler oluyor burada? Ya belki birilerini bulsam en azından nerede olduğumu, neler olduğunu öğrenebilirim. Ah, nihayet. Kolay gelsin.
Sağ olun kızım.
Acaba burası neresi?
İlahi kızım. Bu nasıl soru? Tabii ki ülkemizin kral ve kraliçesinin ormanı.
Ya, anlıyorum. Acaba ben kimim? Beni tanıyor musunuz?
Sizi kim tanımaz? Kral ve kraliçemizin biricik kızısınız. Ah, sizden bir şey rica etsem?
Tabii.
Benim iğneyle örgü yaptığımı kimseye söylemeyin, olur mu?
Yani neden?
Babanız ve anneniz siz doğduktan sonra bu işi yasakladı. Ülkedeki bütün iğneleri toplattı. Bir tek ben vermedim, veremedim, sakladım. Hayatta en sevdiğim şey örgü örmek. Ondan vazgeçemezdim.
Anlıyorum. Merak etmeyin. Kimseye söylemem.
Sağ olun güzel kızım.
Bu arada çok güzel yapıyorsunuz. Müstesna teyze bana da göstermişti örgü örmeyi ama.
Ah, hay Allah.
Buyurun. Ah, elime battı. Uf.
Ah, ne yaptım ben? Demek kralla kraliçe bu yüzden toplatmış bütün iğneleri. Gitti güzel prens.